Herkese selam arkadaşlar, ben M C Headshot ve bugün sizlerle gördüğünüz gibi yepyeni bir Counter Strike videosuyla uzun zaman sonra aranızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır Counter Strike bir nokta altı videosu gelmiyordu. Bu sizlerle birlikte kendim elimle kendi hazırladım arkadaşlar. Altın skinleri inceleyeceğiz. Ee, animasyonları var, animasyonlar bana ait değil. Sonra şey yazmayın, animasyonlar sana ait değil falan, çalıntı diye. Ee, bu arada karakter modeli isteyen arkadaşlarımız için de karakter modelleri gelecek, merak etmeyin. Hemen bir like'ları patlatalım arkadaşlar. Like'ları bir abanalım. on beş beğeni de arkadaşlar bunların linki açılacak, merak etmeyin. on beş beğeni de bu altın skinlerin linki gelecek. Tamam. O zaman hadi şimdi videoya geçelim.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
Evet arkadaşlar, model paketimiz burada bitmiş bulunmakta. Farkındayım, az skin vardı. Zaten çok kullanılan skinlere koymaya çalıştım genellikle. Cidden çok yoruyor yani, siz şu anda basit görüyorsunuz ama cidden acayip yoruyor arkadaşlar bu altın modelleri teker teker yapmak. Ee, yorum yazmışsınız bıçakları daha fazla tut diye. Ben de elimden geldiğince daha fazla bıçak tutmaya çalıştım. Bugün benden bu kadar. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.